Merhabalar, ben Onur Can Yenilmez. Bu tarz videoları beğeniyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve videoyu da izledikten sonra beğenmeyi unutmayın. Bugün bir seri katile hayran olmuş başka bir seri katilden bahsedeceğim. Hayat kadınlarına olan takıntısıyla bilinen ve kurbanlarını özellikle hayat kadınlarından seçen bir seri katil Jack Unterweger'dan bahsedeceğim. Seri cinayetlerine bin dokuz yüz yetmişli yıllarda başlayan Unterweger mahkum olduğu dönemde yazdığı şiirlerle de tanınıyordu. Onun için sanatçı seri katil diyebiliriz. Jack Unterweger on altı Ağustos bin dokuz yüz elli yılında Avusturya'da Viyanalı bir barmen ve garson olan Theresia Unterweger'la İtalya'nın Trieste kentinde tanıştığı Amerikalı bir asker olan Jack Becker'ın çocuğu olarak dünyaya geldi. Bazı kaynaklarda annesi bir seks işçisi olarak geçiyordu. Unterweger'ın annesi ona hamileyken dolandırıcılıktan hapse atıldı. Ancak serbest bırakıldı ve doğduğu yer olan Graz'a gitti. Annesi bin dokuz yüz elli üçte tekrar tutuklandı ve Unterweger büyük babasının yanında yaşamak üzere Karintiya'ya gönderildi. Büyük babası torununu düzenli olarak çiftlik hayvanlarını çalmasına yardım etmek için kullanan kaba bir adam olarak bilinirdi. Unterweger gençliğinin büyük bir bölümünde hapse girdi, çıktı. İlk önce garson olarak çalışmaya başladı. Ancak bin dokuz yüz altmış altı ile bin dokuz yüz yetmiş dört yılları arasında on altı kez mahkum edildi. Çoğunlukla hırsızlık ve bir seks işçisine cinsel saldırıda bulunmaktan suçlu bulunmuştu. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Margaret Schäfer isimli on sekiz yaşındaki genç kızı boğarak yaşamına son verdi. Hem de genç kızın kendisine ait iç çamaşırıyla. Jack tabi anında yakalandı ve mahkemeye çıkarıldı. Ancak duruşma sırasında kendini savunmaya çalıştı. Onun hayatını elinden alırken annesinin yüzünü Schäfer'ın gözlerinde gördüğünü iddia etti. Unterweger bunun kendisine karşı sempati uyandıracağını düşünmüştü. Çünkü annesi tarafından gençliğinde terk edilmişti. Fakat yanılıyordu. Bu savunma bir işe yaramamıştı. Ömür boyu hapse mahkum edildi. Parmaklıklar ardında yaşamaya başladığında kendini yazmaya karar verdi. Üstelik kendisi önceleri okuma ve yazma bilmiyordu. Okumayı ve yazmayı öğrendikten sonra bir daha da durmadı. Şiirler, öyküler, romanlar ve oyunlar yazdı. Orijinal ismiyle Endstation Zuchthast yani Terminal Hapishanesi adlı kitabı bin dokuz yüz seksen dörtte Edebiyat Ödülü bile kazandı. Unterweger'ın otobiyografisi Araf en çok satanlar listesinin en üstüne çıktı ve bir filme uyarlandı. Bu mahkumun mucizevi üretkenliği ve sanata yatkınlığı Avusturya'nın yaratıcı seçkinlerinin dikkatini çekmeye başlamıştı.
Avusturya'da tanınan pek çok yazar, tarihçi ve talk showcu kişiler Unterweger'ın otobiyografik kitabından adeta büyülenmişlerdi. Kendisine savunma sırasında sempati toplayamayan bu katil yazdıklarıyla kendine hayran bırakmaya başlamıştı. Onun ve onun gibilerin değişebileceğine, düzelebileceğine inanıyorlardı. Ünlenmeye devam ettikçe insanların kafasında onun mahkumiyetine dair soru işaretleri oluştu ve tartışmalar başladı. Jack Unterweger'ı hem bir sanatçı hem de rehabilite edilmiş bir adam olarak kabul etmek için beklenmedik bir kampanya doğdu. Kısa süre sonra çok sayıda entelektüel ve hükümet yetkilisi onun erken serbest bırakılması için kampanya yapmaya başladı. Taraftarlar tarafından imzalanan bir bildiride belirtildiği gibi Avusturya adaleti Unterweger davasıyla ölçülecekti. Birçoğu Unterweger'ı bir kişinin koşullarının üzerine çıkabileceğinin önemli bir hatırlatıcısı olarak görüyordu. O, entelektüellerin sorunların sözlü olarak ifade edilmesi yoluyla bir şekilde başa çıkabileceğinize dair büyük umudunu temsil ediyordu. Ona inanmak istemişlerdi. Bununla birlikte Unterweger'ın büyüyen çalışma grubunda cinayet ve şiddet takıntısını tamamen aşmadığına dair bazı endişe verici işaretler vardı. Unterweger bir şiirinde hiçbir temanın güzel bir kadının ölümünden daha şiirsel olmayacağını yazmıştı. Aslında kendisinin değişmediğine dair oldukça her şey çok açıktı. Yine de onu serbest bırakma kampanyası işe yaradı. Jack Unterweger, Avusturya yasalarının gerektirdiği asgari ceza olan müebbet hapis cezasının on beşinci yılında Mayıs bin dokuz yüz doksanda hapishaneden serbest bırakıldı. O zamanlar Jack'in kaldığı hapishanenin müdürü özgürlük için bu kadar iyi hazırlanmış bir mahkumu bir daha asla bulamayacaklarını söyledi. Bir kere katil olan hep katil miydi? Şiir yazan entelektüel katil olamaz mıydı? Sadece dört ay sonra tıpkı Margaret Schaefer gibi iç çamaşırlarıyla boğulmuş bir seks işçisinin de cansız bedeni bulundu. Ölü bedenlerin sayısı hızla artmaya devam etti. Sonraki aylarda her biri ürkütücü derecede benzer bir model izleyen yedi kadın daha öldürüldü. Kurbanlar sütyenleriyle boğulan ve ardından ormana atılan seks işçileriydi. Başka bir deyişle Jack Unterweger'ın ilk cinayetinin yankısıydılar. Ancak yeni serbest bırakılan Unterweger ilk yıllarını tanımlayan şiddetten uzaklaşmış gözüküyordu. En azından dışarıdan anlaşılan buydu. Avusturyalı bir edebi figür haline gelmişti. Okumalar yapmış, oyunlarını sahnelemiş ve muhabir olarak çalışmıştı. Hatta Unterweger kendisini son zamanlardaki seks işçisi cinayetlerini araştıran kilit bir gazeteci olarak da role bürümüştü.
Utanmadan Unterweger Viyana polis şefiyle röportaj bile yaptı ve bu ölümler hakkında gazetede yazılar yazdı. Kısa süre sonra Unterweger'ın raporlama çalışmaları onu Amerika Birleşik Devletleri'ne de getirdi. Orada Amerikalı seks işçilerinin maruz kaldığı korkunç koşullarla ilgili araştırmalar yaptı. En sonunda birçok seri katilin uğrak noktası olmuş, birçok korkutucu ve gizemli olayın yaşandığı Los Angeles'ta bulunan Cecil Otel'e geldi. Hapishanedeyken seksenli yıllarda Los Angeles'ta arka arkaya cinayetler işleyen gece avcısı lakaplı Richard Ramirez'e hayrandı. Unterweger bir kitap yazma bahanesiyle onun cinayetlerini işlediği dönemde kaldığı Cecil Otel'e de bu yüzden gelmişti. Hatta Los Angeles polisi eşliğinde çevreyi keşfe bile çıkmıştı. Orada kaldığı dönem boyunca otel odasına sürekli seks işçisi kadınları çağırıp onların canını aynı şekilde almaya devam etti. Los Angeles'ta geçirdiği beş hafta boyunca üç kadın öldürüldü ve hepsi kendi sütyenleriyle boğulmuştu. Bu noktada Unterweger'ın Atlantik Okyanusu'nun her iki tarafındaki yetkililerin dikkatini çekmeye başladığına dair yeterince kurban birikmişti. Los Angeles polisi seks işçisi cinayetlerinin zaman çizelgesini Unterweger'ın şehirde kaldığı süreyle eşleştirmişti. Ardından Unterweger Amerika'dan İsviçre'ye, oradan da Paris'e ve Miami'ye kaçtı. Hikayesinin sonunda kanlı sonunun başlayacağı yer burasıydı. Yetkililerin nihayet Unterweger'ı yakaladığı ve bin dokuz yüz doksan iki yılının Şubat ayında tutukladığı yer Miami'ydi. Yakalandığının farkında değildi. F B I onu Success dergisinden muhabirler olduklarına ikna ederek yakaladı. Hikayesini duymak için ona on bin dolar ödemeye hazırdı. Unterweger adeta oltaya geldi ve muhabirlerle oturduğunu zannederek Amerikan polisiyle dolu bir odaya girdi. Artık sona gelmişti. Hapishanedeyken yazı kariyeri başladığından beri basının ilgisini çekmiş biriydi. Serbest bırakıldıktan sonra modaya uygun fotoğraf çekimleri için poz vermiş, eserlerini tartışmak için televizyonlara çıkmış, bir yandan da yaltakçı basına kur yapmaya devam etmişti. Sonuçta ilgiye olan sevgisi onu mahvetti. Yakalandıktan kısa süre sonra Avusturya'ya iade edildi. Jack Unterweger birden fazla şekilde ikili bir hayat yaşamıştı. Duruşması sırasında bazı kadınlar Unterweger'ın masum bir kurban olduğuna inanarak ağladılar.
Diğer kadınlar onun rahatsız edici davranışına tanıklık etti. Sonunda bir mazeret eksikliği de dahil olmak üzere çeşitli faktörler Unterweger'ın yirmi dokuz Haziran bin dokuz yüz doksan dörtte mahkumiyetine yol açtı. O gece Unterweger hapishanede kendini astı. Avusturyalı bir politikacı cesur bir şekilde bunun Unterweger'ın en iyi cinayeti olduğunu söyledi. Unterweger yakalandıktan sonra hücreye geri dönmeye dayanamayacağını söylemişti. Sözüne de sadık kaldı. Hapse atılmak yerine ölümü seçti. Ölümünün ardından Jack Unterweger'ın eski savunucuları bile bir efsaneye kapıldıklarını kabul ettiler. En az on iki kurbanı olan Jack Unterweger tarihte entelektüel, yaratıcı bir seri katil olarak geçti. Muhtemelen çocukken annesiyle yaşadıkları her neyse alamadığı sevgiyi takıntı haline getirmişti. Annesinin de seks işçisi olduğu söyleniyordu. Muhtemelen kurbanlarını annesi gibi kadınlardan seçmesi de bu yüzdendi. Her ne olursa olsun o bir katilin değişmeyeceğinin büyük bir kanıtı haline geldi. Evet, bu videoda Jack Unterweger'la bir katil değişebilir mi yoksa değişemez mi? Sanatçı bir insan seri katil olabilir mi? Veya katil olabilir mi? Veya katil olduktan sonra değişebilir mi? Sanat onu iyi edebilir mi? Bunun bir örneğini izledik. Jack Unterweger için bunların hiçbirisi mümkün değildi. Çünkü o asla değişmedi. O girdiği o yolda devam etti. Sadece yolda devam etmesini engelleyen tek şey hapishanede geçirdiği zamanlardı. Dışarıya çıktığı andan itibaren tekrardan eski hayatına geri döndü. Edebiyat sadece onun bir perdesiydi. Onu insanlardan saklayan, görünmezlik sağlayan bir pelerindi sadece. Peki siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Bir insan değişebilir mi? Katil olan insan bir anda sanatla ilgilenip değişebilir mi? Yoksa yine Jack Unterweger gibi yoluna devam mı edebilir? Bu konudaki yorumlarınızı ben videonun altında görmekten mutluluk duyarım. Bu videonun da sonuna geldik. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.